Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine B M G Drive oynayacağız. Bugün sizlerle beraber adamımızla dağa tırmanıyoruz arkadaşlar. Hadi gel tırmanmamıza devam edelim. Şu tepecikten de çıkalım. Oo, bakın zirveye ulaşmak üzereyiz. Ah, koş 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 koş. Ah, varmak üzereyiz. Bakın aşağısı full deniz. Neyse hadi çıkalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada arabalar var. Arkadaşlar. Burada B M W ailesi var. Arkadaşlar. Galiba bu adada mahsur kaldılar. Bu B M W ailesini kurtaralım mı? Bence kurt Bence kurtaralım. İlk önce e, arkadaşlar B M W herhalde bu hatırladığıma göre arkadaşlar B M W M altı idi. Evet evet bu B M W M altı. Hadi M altı. Seni bir kurtaralım. Bakın arkadaşlar arkasında da yazıyor M altıymış. Hadi bakalım. Oo, arabamız çalıştı. Arkadaşlar arabalarımız mahsur kalmışlar. Arabalarımızı kurtaralım. Hemen şöyle sakince indiriyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar M altı gidecek. M altı. Ah. Arkadaşlar M altıyı şimdi heh, kapattım. Arkadaşlar şimdi hemen M altı seni kurtardım. Şimdi diğerlerini kurtaralım arkadaşlar. Koş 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 koş. Arkadaşlar ya. Acaba kim B M W ailesini buraya hapsetti ki? Aa, sıra geldi şimdi sana. Sen neydin? Hatırladığıma göre sen M ikiydin. Durun binelim bakalım. Bakalım. Aa, arkasında yazmıyor. Ama arkadaşlar hatırladığıma göre bu B M W M iki. Çalış bakalım M iki. Oo arkadaşlar M iki. Oo arkadaşlar M iki havalara giriyor diyecektim. M iki havalara girme. Arkadaşını düşürüyordun az kalsın. M ikimizin de içi çok güzel arkadaşlar.
M iki'mizi hemen şuradan kurtaralım. Vah M iki vah. Sizi kim buraya hapsetti? O hapsedenim ben. Vay vay vay. Hemen M iki'yi de arkadaşlar durdurduk. Heh, şimdi bakalım. Koş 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 koş. Koş ya koş. Arkadaşlar. Şimdi diğer B M W'leri kurtaralım. Vay vay vay, size yazık ya. Aa, arkadaşlar şimdi sıra geldi bu arabamıza. Bu B M W hatırladığıma göre B M W M üç arkadaşlar. Oo, B M W M üç düşecek arkadaşlar. Ah. Oo, B M W M üç düşmedi arkadaşlar. Son anda sıyrıldı. M üç sizi kim hapsetti buraya ya? Size çok yazık. Arkadaşlar B M W M üçümüzün de içi vitesi falan çok güzelmiş. Neyse hemen direkt seni de kurtaralım M üç. Arkadaşlar gerçekten B M W ailesi sıkıştırılmışlar, hapsedilmişler arkadaşlar buraya. Hemen seni de buraya park edelim. Heh, ettik arkadaşlar. Biraz zor ama zar zor park ettik M üçü de. Şimdi arkadaşlar hemen koşalım. Koş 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 koş. Allah Allah arkadaşlar ya. Kim hapsettiyse bu arabaları yazık gerçekten. Hem, sıra geldi. Galiba hatırladığıma göre B M W bu M dörttü. M dörtsün sen değil mi? Hadi bakalım çalış bakalım M dört. Oo arkadaşlar arabamızın sesi biraz kalın. Koltukları falan çok güzel arabamızın. Oo diyecektim arabamız gidiyordu arkadaşlar. Oo arkadaşlar arkaya bakacağım derken yanlışlıkla araba uçurumdan atlıyordu arkadaşlar. Ben de hayatımı kaybedebilirdim. Ama neyse ki son anda kurtulduk. Allah korudu. Ve şimdi buraya arabamızı park ettik. Hemen kapatalım arabamızı. Hop kapattık. Şimdi arabadan indim. Hadi bakalım sizin hepinizi kurtaracağım. Şimdi arkadaşlar bir arabamız kaldı. Hemen o arabamızı da kurtardıktan sonra işimiz bitmiş olacak. Şimdi sen hatırladığıma göre B M W M beşsin. M beşsin değil mi? Bakayım gözüküyor mu? Evet arkadaşlar bakın B M W M beş bu. Evet şimdi bindik arabamıza. Çalış bakalım. Oo arkadaşlar.
B M W M beş gayet güzel. İçi de aşırı şık. Ahşaptan falan yapılmış. Koltuklarımız siyah. B M W M beşimiz aşırı güzel. Ama egzoz biraz az. O yüzden sesi çok yüksek değil arkadaşlar. Şimdi ve son arabamız B M W M beşte kurtardık. Ve bu arabamızı da buraya park ediyoruz. Evet, şimdi arabamdan indim. B M W ailesi, söyleyin bakalım. Sizi kim buraya par-, e, hapsetti? Arkadaşlar ses vermediklerine göre galiba bilmiyorlar. Hah, galiba bilmiyorlar. Peki size bir sorum var. Siz, ben gitsem siz buradan kurtulabilir misiniz? Arkadaşlar galiba kurtulabilirler. Çünkü ben daha devamını arabalar götüreceğimi pek sanmıyorum. Çünkü bayağı zorlanacağa benziyorum. Bakın zaten yollar çok karma karışık. Onlar kendileri çözümlerini bulur. Çıkamıyorum arkadaşlar. Ama neyse. Şimdi B M W ailesine görüşürüz diyoruz. Ve bay bay.